Fonksiyonel tıp nedir? Kadın doğumda hangi alanlarda kullanılır? Tüp bebek hastalarında fonksiyonel tıp uygulanabilir mi? Tüp bebek hastaları nasıl beslenmeli? Tüp bebek tedavi süreciyle ilgili önemli bilgilerle kadın hastalıkları fonksiyonel tıp ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Emine Zeynep Yılmaz az sonra konuştukça da.
Kadın hastalıkları fonksiyonel tıp ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Emine Zeynep Yılmaz stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz.
Sayarken yoruldum ben böyle.
<laughs>
<laughs> Evet, ismim katıldı.
Ama en çok dikkatimi çeken, yani tüp bebekle ilgili konuları konuşuyoruz ama fonksiyonel tıpla, yani farklı bir konuyla, branşla aslında bizim burada konuğumuzsunuz. Biz tüp bebek tedavi yöntemi tüm detaylarından önce fonksiyonel tıptan başlayacağız değil mi? Mesela nedir ve kadın doğumundaki yeri nedir bunun?
Evet. Evet. Fonksiyonel tıp şu an yeni yeni çok moda oluyor ve insan ilk böyle kulağına geldiği zaman acaba bu alternatif tıp mı, Çin tıbbı mı, yoksa akupunktur mu, farklı tedavi yöntemleri mi gibi düşünüyor.
Evet.
Aslında bizim fonksiyonel tıpta uyguladığımız normal tıbbı uyguluyoruz hastamıza. Çünkü yine bilimsel yöntemlerle aslında farklı bir yöntem uygulamıyoruz. Ama amacımız aslında hastalıklardaki kök tedavi, kök nedeni bulup onu düzeltmek. Tekrarlayan akıntılar, kasık ağrıları ya da işte tiroid hastalıklarına vücuda bütün bir bakış açısı sağlayarak kişiye özel tedavi planlamak.
Yani orada hocam şimdi mesela kadına biz bir rutin muayeneye gittiğimizde istediğiniz rutin kadın hastalıkları için şeyler oluyor, testler oluyor. Fonksiyonel kısmı nerede devreye giriyor? Ya buradan nasıl farklılık oluyor?
Şimdi artık şunu biliyoruz, beslenmenin, gıdaların, yediklerimizin, uyku düzenimizin sağlığımız üzerindeki olumlu etkileri hakkında artık daha çok bilgiye sahibiz. Özellikle bağırsak sağlığının tiroid hastalıkları, astım, kadın hastalıkları üzerine olumlu etkileri ve bağırsak florasının bozulması sonucunda ortaya çıkan problemlerin daha büyük sıkıntıya yol açtığını artık biliyoruz.
Cilt hastalıkları, evet.
O yüzden biz hastamızla artık daha çok beslenme düzeni, egzersiz, uyku, strese bağlı yaşanan vücuttaki genel bir gerginlik, genel bir inflamasyon, yangı halini söndürmesiyle birlikte, örneğin işte tiroid hastalıklarını, polikistik over hastalıklarını, insülin direncinde özellikle bağırsak florasını öncelikle düzelterek hastamıza daha geniş açıdan ve daha sağlığına kalıcı bir fayda sağlayarak ilerliyoruz.
Yani orada bu durumda sadece kadınsal testlere, parkurlara bakmıyoruz gibi.
Kadın doğum testlerimize ek olarak diyebiliriz Ezgi Hanım.
Hocam tüp bebek tedavisiyle bütünleştirdiğimizde mesela nasıl bir yol izleniyor?
Evet. Şimdi tüp bebek hastalarında aslında hastamız bize geldiği zaman niye çocuğum olmuyor diye verebileceğimiz şöyle cevaplar var. Bir, kadın nedenli sebepler, işte yumurta sayısının azalması, tüplerin tıkalı olması. İkincisi erkek nedenli sebepler, sperm sayısında azalma ya da farklı sebepler olabilir. Üçüncüsü ikisi birlikte olabilir.
Bir de açıklanamayan infertilite dediğimiz bir olgu var. Yani açıklanamayan dediğimiz aslında şu an itibariyle açıklayamıyoruz ama mutlaka bir sebebi
Sonra bir gün
Araştırırsak.
var.
açıklanacak mı hocam o?
Nasıl?
<laughs> Bir gün açıklanacak mı o?
Mutlaka gelişmeler, ilerlemeler çok hızlı.
<laughs>
Hızına yetişmek zaten mümkün değil. Vücudumuz zaten bunlara yavaş yavaş adapte oluyor.
Çünkü hani şey ya böyle hani sağlıkla ilgili sağlık problemi yaşandığında bir şekilde bir şey bulunuyor yani muhakkak ya oradandır ya buradandır ama bu çocuk konusunda dediğiniz gibi bir açıklanamayan kısmı muhakkak kalıyor.
Tabii biz hastalarımıza aslında check-up önermemizin sebebi hastalıklar oluşmadan engellemek. Ama aslında bir yandan da ne kadar çok test o kadar çok hastalık anlamına geliyor. Bazı hastalıklar için bu aslında şu an tartışılıyor. İşte mamografidir ya da erkekler için prostattır. Fakat tabii ki de dediğiniz gibi açıklanamayan kısmı genel olarak vücut sağlığıyla ilgili bir bizi tarafa yönlendirebiliyor. Bunu ben biraz şuna benzetiyorum. Bir savaş halinde ya da bir stres altında olduğumuzda insan üremeyi düşünmüyor. Vücuttaki kortizol seviyemiz arttığı zaman üreme mutlaka baskılanıyor. Tüp bebek hastalarında, çocuk isteyen hastalarında da maalesef toplumsal olarak çok büyük bir baskı var.
En çok yüklendikleri şey değil mi zaten?
Çocuğun yok mu? Çocuğun olmadı mı? Evet. Bu insanlarda bir rahatlama ortaya çıktığı zaman neyse artık ne olursa olsun dedikleri zaman aslında çocukları oluyor.
Neden mesela? Bu nasıl bir psikolojik bir şey midir hocam?
Ben öyle bir evrede tam tüp bebeğe gidiyordum, çocuk sahibi oldum.
Nedir?
Tam artık dedim ki tüp bebek tamam artık yani olmuyorsa olmuyor, yapacak hiçbir şey yok ya da herkesin çocuğu olmak zorunda değil dediğim noktada gerçekten çocuk sahibi oldum.
Evet, yani hayatta olduğu gibi vücudumuz da bir denge halinde. Vücutta bütün hormonlarımız aynı anda yükselip aynı anda düşmüyor. Rahatladığımız zaman, daha keyifli olduğumuz zaman, kortizolümüz düştüğü zaman üreme hormonlarımızla ilgili daha olumlu etkiler görüyoruz. Ama modern stresli hayatımızda, yaşamımızda, beslenmemizde vücudumuzdaki stres artışı dediğim gibi üreme fonksiyonlarını baskılıyor.
Evet.
Bu nedenle de
Ama bu da tabii tedaviye başladıktan sonra bir stresli bir süreç aslında.
Tabii.
Hadi öncesi kalana kadar sıkıntı, bu da sonrasında da yani sıkıntı.
Özlem Hanımcığım, inanır mısınız mesela hastalarımız bazen bekleme odasında birbirleriyle konuşup birbirlerinin bazen moralini bozabiliyorlar.
Ya.
Ama tabii burada şunu mutlaka bilmek lazım.
Ne gibi bozuyorlar hocam? Mesela nedir?
Şimdi benim 5.
Morali bozacak nedir?
denemem diyordur mesela ilk gelen birine.
Öbürü diyor ki 6. oldu olmadı benimki midir?
Evet mesela.
Evet, yani bu psikolojik olarak çok gerçekten destek gerektiren bir süreç. Ama şunu mutlaka unutmamak lazım. Herkesin tedavisi ayrı, herkesin hastalığı farklı. Biz hasta ilk karşımıza geldiği zaman o anki halini görüyoruz. Tabii o hastanın doğduğundan itibaren anne karnından çevresel yedikleri, beslenmesi, o ana gelene kadarki bağırsak sağlığı hepsi önemli. Bu yüzden de her tedavi herkes için geçerli diyemeyiz.
Evet. Ya bence hocam bir şey söyleyeyim mi? Sizin yaklaşımınız bile o kadar önemli ki. Yani hekimin yaklaşımı bile o anda
Evet.
Hatta hastanın ona inanması bile.
o hastayı rahatlatması, o hekime inanması gerçekten bence güvenli, kadın doğum uzmanına güvenli bağlanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, hasta doktor ilişkisi çok önemli.
Evet.
Evet, gerçekçi konuşmak, samimi olmak.
Bu bölümde daha önemli diye düşünüyorum.
Evet, evet, kadın doğum, kadınlar biliyorsunuz jinekologların ve kuaförlerini değiştiriyor.
Evet, evet. <laughs> Gerçekten öyle.
Doğru. Doğru, çok doğru bir şey ama gerçekten.
<laughs> Aynen o güvenli bağlanmayı kurmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, doğru.
Peki hocam tüp bebek tedavisi de aslında çok detaylı kendi içinde tabii ki çok farklı ilerleyen aşamaları var aslında da.
Hı hı.
Mesela sizin uyguladığınız farklı, ben evet böyle uygulanıyor ama Ben bir de böyle bir yöntem de deniyorum hastalarıma dediğiniz şeyler var mı?
Şimdi burada tabii hastanın isteği çok önemli. Bazen hastalar diyor ki benim hemen çocuğum olsun.
Tamam, herkes istiyor. Ya kim der ki ben 3 sene beklerim, siz bana istediğiniz kadar süre verin demez, hemen olsun der.
Evet. Evet. Evet, tabii. Ya ama tekrarlayan bazı gebe kalamama ya da tüp bebekle ilgili tutunmama gibi durumlarda farklı tedavi araçları ortaya çıkabiliyor.
O da tabii
Şimdi biz dediğim gibi hasta karşımıza geldiği zaman o anki durumunu değerlendiriyoruz. Fakat erkeklerde yaşı önemli, yumurta sayısı önemli.
yaşı da önemli herhalde değil mi hocam?
Erkeklerde sperm 3 ayda bir üretiliyor. Yani 3 ay gerisinden aslında tedaviye başlamak lazım. Kadınlar biliyorsunuz doğduğumuz zaman biz anne karnından yumurtalarla doğuyoruz. Yumurtalarımız sessiz halde bekliyor. 26 hafta öncesinde aslında bu yumurta seçimi başlıyor. Yani bizim aslında hastayı aldığımız zaman bir 3-4 ay gebeliği ertelemek lazım. Çünkü hastayı bir toksinlerden arındırmak gerekiyor.
Aa.
Gebelikte de eğer bu toksin yükü çok yüksekse bebeğe de geçebiliyor tabii ki de.
Neyi dedin? Toksin, hocam
Toksin yükü eğer çok yüksekse işte ki hepimizde var. İşte çevresel kirleticiler var, işte kullandığımız plastik maddeler var, maruz kaldığımız stres.
toksin yük.
Hepsi vücudumuzu aslında bir...
Geçirilen enfeksiyonlar.
Ya vücudu bir temizleyelim önce diyorsunuz anladığım
Evet.
Evet.
kadarıyla.
Öncelikle dediğim gibi bağırsak sağlığını onarmak, eksikleri yerine koymak. Daha sonrasında bu hastaya mesela glutensiz yeme, mesela artık şu bir moda oldu. Hasta geldi, işte yumurta sağlığını korumak istiyor, gluten sakın yeme, süt kesin içme.
Evet, evet.
Bunlar çok gerçeğe yakın şeyler değil. Gluten tamamen çölyak hastalarında yasaklanıyor ve gluten tamamen yasak olduğunda da bu sefer farklı işlenmiş gıdalara yönelebiliyor.
Evet.
O yüzden gluteni, sütü minimuma indirmek, tam yağlı sütlerden uzak durmak belki olabilir. Hastalarımıza bu yüzden önerdiklerimiz de daha çok uygulanabilir şeyler. Yani biz daha çok tüp bebek hastalarına Akdeniz diyeti öneriyoruz. Ama diyet kelimesi bile zaten insanı strese sokuyor.
Evet, psikolojik.
Evet.
Aslında yiyecek seçimleri açısından işlenmiş gıdalardan, sigaradan, alkolden uzak durmak, daha bitkisel proteinlere yönelmek.
Ama bunu şey için demiyorsunuz hocam.
Tabii erkek için de geçerli.
Kilo ile ilgili bir sıkıntı için söylemiyorsunuz. Siz sağlık açısından söylüyorsunuz anladığım kadarıyla değil mi?
Hı hı.
Hani bir kadına size geldiği zaman sen çok kilosun, önce diyet ver sonra hamile kal gibi değil bu.
Ama var. Etkisi var bence.
Değil mi? Doğru mu anladım ben?
Şöyle insülin direnci ve bağırsak sağlığı kadının gebeliğin üzerinde, yumurta sağlığının üzerinde çok olumsuz etkilerde bulunabiliyor. Mesela evet, adet düzensizliği olan bazı genç kızlarımız var, polikistik over tanısı koyduğumuz.
Tabii ki.
O da böyle çığ gibi büyüyen bir hastalık, adet göremedikçe kilo alıyor, kilo aldıkça adet göremiyor. Bu hastalarda kilo ağırlığının normal vücut ağırlığının %10'un verilmesi bile adet düzeninin %90 oranında geri dönüşünü sağlıyor.
Yani kilo vermek ciddi anlamda etkili. Ben de mesela bir polikistik over hastasıyım. O yüzden de zaten zor çocuk sahibi oldum.
Hı hı.
Ve gerçekten 10 kilo verdiğim dönemde oldu mesela.
Evet.
O da senin şansınaymış demek ki doğru zaman.
Evet, etkili. Şans değil, yo yo. Mesela ondan önce de daha önce de düşükler yaptım ve hep kilo verme dönemime denk geldi mesela gebelikler. Sonrasında da işte dediğiniz gibi yeme içme, karbonhidrat sanırım çok etkiliyor yumurtlama kalitesine, değil mi hocam?
Bunlar da mı etkiliyor hocam değil mi? Mesela biz kadınların böyle bir...
Bunu şöyle, hani hep bağırsak sağlığı diyorum, neden bahsettiğimi şöyle anlatayım. Şimdi yemek yediğimiz zaman bağırsaklarımızdan gıdalar emiliyor.
Fakat eğer bağırsak sağlığı, bağırsağımız böyle dümdüz bir şey gibi düşünelim, geçirgen bir elek gibi düşünelim. Fakat yediklerimizle birlikte bağırsağımıza hasar verdiğimiz zaman bu eleğin araları açılıyor. Böyle olunca da bağırsaktan istenmeyen toksinler vücudumuza karışabiliyor. Bizim buradaki amacımız kişinin neye hassas olduğunu, çünkü herkesin her hassasiyeti her şeye karşı yok. İşte laktoz intoleransı aslında biz ilk bir sene, 2 sene annemizi emiyoruz. Vücudumuzdaki laktoz enzimi sütü sindirmemize yardımcı oluyor. Daha sonrasında da biz bu enzimi artık vücuttan atıyoruz ama bazı insanlarda kalıcı oluyor. O yüzden bazı insanlar süt içince karnı şişiyor, diğerlerinin şişmiyor.
Evet, evet.
Bağırsak sağlığını onardıktan sonra bazı yiyeceklerden uzak durup, işte ömür boyu glutensiz yeme şeklinde de işte eliminasyon diyetlerimiz var. Daha sonrasında onardıktan sonra yavaş yavaş yerine koyma tedavisini kullanıyoruz. Bu sayede aslında kişinin vücudundaki inflamasyonu, yani yangıyı azaltmış oluyoruz. Stresten uzak kalması için bazı önlemler alıyoruz. Uyku hijyeni bu konuda çok önemli. Gece aslında bizim melatonin hormonumuz tamamen karanlığa dayalı. Akşam uyumamız lazım, sabah uyanmamız gerekiyor. Gece geç saatte uyuyanlarda da yine vücuttaki toksik yük artmış oluyor.
Aa.
Evet.
Peki <laughs> Yani peki sizce
Perdeleri kapatsak <laughs> olmuyor.
Gün ışığıyla bağlantılı.
ek desteklerin etkisi var mı? Yani tamam diyet yapacak vesaire ama ek takviyelerin, çünkü bu süreçte de her şeye başvurmak gereğinde bulunuyorsun. Her şeyi okuyorsun, onu okuyorsun, bunu okuyorsun, çocuk sahibi olabilmek adına bir sürü kürler denemeye çalışıyorsun vesaire.
Evet.
Bağırsaktan da bahsederken mesela orada mesela ne bileyim antibiyotik kullanımı o süreçte mesela olmaması mı gerekiyor? Ya da probiyotikler mesela tavsiye ediyor musunuz gibi.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi bir şey düşünelim. Kap altı delikten üstten bir şeyler veriyorsunuz. Bu her hastanın kullandığı işte ben işte sağlıksız besleneyim ama devamlı işte antioksidan alayım, C vitamini içeyim, D vitamini alayım. Bunun çok anlamı yok. Önceki orada deliği bulup kapatmak, daha sonrasında bunu düzeltmek gerekiyor. Antioksidan beslenme biz hastalarımıza öneriyoruz. Kırmızı meyve, kadınlarda eğer östrojen yükü fazlaysa kırmızı lahana, alabaş turbu ya da kabızlık bizim için önlenmesi çok önemli. Çünkü vücudumuzdaki yine östrojenin metabolizması açısından artık vücudumuzdan uzaklaşmamız gereken bazı metabolitler var. Bunları kabızlık engelliyor.
Evet.
Antioksidan destekler kısa dönemli alındıkları zaman, yani şöyle bir şey yok. Sen hayatın boyu D vitamini kullan, sen hayatın boyu magnezyum kullan. Bunları dönem dönem kullanmak lazım. Çünkü zaten çok mantıklı da olmuyor. O yüzden önerdiğimiz bazı işte koenzim Q10 olabilir.
Probiyotikler belki.
Probiyotikler olabilir. N-asetilsistein biz çok öneriyoruz. Yine kurkumin dediğimiz zerdeçal yağlı yemeklere katılmasını çok öneriyoruz. Yemek tercihinde daha çok ekstra virgin zeytinyağı öneriyoruz hastalarımıza.
İşin fonksiyonel kısmı burada devreye giriyor bu durumda.
Evet, mesela plastikler bizim şu anda ortaya çıktı ki çocukluk çağı obezitesinin en sık nedenlerinden biri BPA, bisfenol A denilen bir madde. Daha çok plastiklerde bulunuyor. Onun yerine cam şişe tercih etmek bile aslında insan sağlığını arttıran bir faktör.
Sanırım fonksiyonel kısmı daha iyi oturdu kafamızda.
Evet, yani. Evet, bir de dondurma işlemi var hocam, onu da gelelim. O da en önemli işlerden biri değil mi?
Evet, evet.
Ne kadar süreyle dondurmamız var? Bunun bir belli bir süresi var mı?
Evet, şimdi modern hayata uyum sağladığımız zaman aslında bizim için doğumun en kaliteli olduğu yaş 24 yaş. Fakat 24 yaşında artık gebe kalan popülasyon çok azaldı.
Evet.
30 yaşından sonra işte kariyer yapayım, beyaz atlı prensim bulayım derken zaman uçup gidiyor.
Aha hocam.
<laughs> Vücudumuz yine uyum sağlayamıyor buna. 35 ve 40 yaşından sonra 2 adet yumurta yıkımın hızlı olduğu yaş var. Bundan önceki yumurtalarımız daha kaliteli.
Hı hı.
İşte evlendim, kariyerimi yaptım derken yaş oluyor 35-40.
Evet, evet.
25 yaşındaki yumurtalarımızla aynı kaliteye sahip olamıyoruz maalesef. Özellikle bir kadında ailede erken menopoz öyküsü varsa, kemoterapi alacaksa veya çocuk planlarını daha çok erteleyecekse bize geldiği zaman hasta durumu değerlendiriyoruz. Yumurtalarını bir ilaç yardımıyla büyütüyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında bunları alıp şoklayarak saklıyoruz. İstediği zaman kullanıyor. Rahimle yumurtalığın yaşlanması aynı değil. Mesela bir kadın geldi, 30 yaşında yumurtasını aldık. 42 yaşında evlendi. 30 yaşındaki yumurtasını kullanabiliyoruz ve 30 yaşında yumurtaymış gibi kullanıyoruz onu.
Rahim yıpranıyor gibi bir şey söz konusu değil.
Rahim menopoza kadar pek yıpranmıyor yumurtalıklar kadar.
Vallahi enteresan bir şey değil mi?
Evet, değil mi? Çok ilginç hakikaten.
Gerçekten şöyle düşündüğünüz zaman hepsi bir mucize gerçekten.
Evet. Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Çok keyifliydi sizinle sohbet.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza
Sağ olun.
Çok teşekkürler hocam.
sağlık efendim.
Teşekkürler.